Kudüs hurması dediğimiz dünyanın en iri, en lezzetli hurması. Bal gibi olur, yumuşak olur, daha taze, daha güzel olur bu. Kilogram fiyatı iki yüz yirmi iki yüz elli lira civarında komşularımız satmakta. Bir de şu var, bir tık büyük küçüğü Kudüs hurması, o da iki yüz lira civarı. Medine hurması var şöyle. Genelde insanların çoğunun tercih ettiği Medine hurmasıdır. Medine hurması daha lezzetli olur. Genelde damak zevkine uygun bir üründür. Çoğu gücünün yetmeyen ürünler e, şeye de İran hurması tavsiye ediyoruz. İran hurması da otuz lira yarım kilosu, kilosu altmış lira bir şey. Yani talep genelde normalde çok oluyordu. Bu sene fiyatları yüksek olduğu için talepler bayağı düşmeye başladı.